Merhabalar, C Sharp'ta Access ile veri tabanı bağlantısını ve işlemlerini anlatacağız. Öncelikli olarak yeni bir proje açacağız. Visual Studio iki bin onda New Project diyoruz. Windows Form Application'ın devamında buraya projemizin ismini yazalım. Hastane olsun. Projemizin adı bu olacak. OK butonuna bastım ve form kısmım geldi. Şöyle biraz daha kenara alalım bunları. Bu projeyi açtıktan sonra Access'imizi açacağız. Ve Access'imizi şu an için herhangi bir yere kaydedebiliriz. D D, D D hastane adı altında bir veri tabanı oluşturmak istediğimi söylüyorum. Ve oluştur dediğim zaman hastane veri tabanımı açıyor bana. Bakın şurada hastaneyi görebiliyoruz. Bu şu an D'de oluşturuldu. Görünüm sekmesine gelerek bu tablomuzun görünümünü değiştirmem gerekli ilk etapta. Bunu tam değiştirmek istediğim zaman bana bu tablonun adını ne şekilde vermem gerektiğini soruyor. Hastala, hasta diye veri tabanımın, tablomun adını veriyorum. Dikkat edecek olursak hastane veri tabanımızın adı, hasta da tablomuzun adı. Buraya bir hasta numarası verelim. Otomatik vermesin, kendimiz elimizle gireceğimizi düşünelim hasta numarasını. Hastamızın adı olabilir, metin gireceğiz. Soyadı olabilir, metin gireceğiz. Şu an için yeterli. Kaydet butonuna bastığım zaman artık benim hasta tablom hazırlanmış oldu. Görünüm sekmesine gelirsek bakın burada görebiliyoruz. İsterseniz bir tane ekleyelim. Bir numaralı hastamızın adı Ahmet Dere olsun. İki numaralı hastamız Veli Demir olsun. Bu şekilde kaydedebiliyoruz. Ama tabii bizim amacımız bu veri tabanına bu şekilde elimizle gelerek bunları girmek değil, C Sharp'la ilişkilendirmek. O yüzden öncelikli olarak bu hastane veri tabanımı kay-, kaydettikten sonra çıkıyorum buradan. Peki şu an nerede benim veri tabanım? D'de. Burada, buradaki veri tabanımı kesiyorum. Nereye kopyalayacağız? Yapıştıracağız. Bakın şuradaki veri tabanımızın üzerine geliyorum. Pardon, projemin üzerine geliyorum. Buradan Open Folder in Windows Explorer tıklıyorum. Bin klasörünün içindeki debug klasörünün içine bunu yapıştırıyorum. Bunu yapıştırmamın amacı bizim yazmış olduğumuz bu yazılımı nereye giderseniz gidin bu bin ve debug klasörünün içinde olacağı için setup'la kurulduğu anda bu veri tabanında kullanabilmiş olacağız. Biraz önceki gibi D'nin içinde kalsaydı belki de bir başka bilgisayarda D bölümünde e, hastane veri tabanı olmayabilirdi. Bu durumu ortadan kaldırmak için böyle bir durum yaptık. Tekrar edelim. Open folder bin debug. Bunun içine kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Yapıştırma işlemi bittikten sonra öncelikli olarak buraya Access veri tabanını kullanabilmek için system nokta data nokta O L E D B diye bizim kütüphanemiz var. Bunu eklememiz gerekiyor Access için. Bu işlemi bitirdikten sonra benim e, bu videonun açıklamasında şöyle açıklamalarım olacak. Bunları teker teker yapmaya başlıyoruz. Şunları alıyorum. Bunları nereye kopyalayacakmışız? Formun başlangıç kısmına. Bakın, formumuzun başlangıç kısmı burası. Buraya kopyalayıp yapıştırıyorum. Şu an için bekleyelim. Neden? Çünkü formumuzda herhangi bir nesne yok. Formumuzu bir dizayn edelim. Hasta kayıt formu diye açalım. Formumuzun fontunu değiştirelim. Şu şekilde. Label'larımız var. Birinci label'ımı aldım. Birinci label'ımız hastanımızın numarasıydı. İkinci label'ımız hastamızın adı. Üçüncüsü soyadı. Bu kadar yetmişti. Evet. Bakın, hepsini işaretliyoruz. Hizala dedim. Vertical olarak hizala dedim. Bu şekilde bırakıyorum. Ve text box'ımız gelecek. Hastanın ne hasta numarası için. Aynısından hasta adı ve hasta soyadı için de almam gerekli. Buradaki text box'ların name'lerini değiştirmem gerekli. Büyük projelerde önem arz ediyor. T X T no dedim. Bunun name'ine T X T ad diyorum. Buna da T X T soyad olarak <clears throat> isimlendiriyorum. Başka ne lazım? Kaydet butona ihtiyacım var. Butonun ismine B T N kaydet diyorum. Görünen kısmına ise, yani text kısmına gelip buraya da kaydet ifadesini yazıyorum. Biraz büyütelim, daha düzgün gözüksün. Bu butondan bir tane güncelleme için, bir tane de silme işlemi için lazım.
Buraya geldim, bakın. Önce text kısmına güncelle, en alttaki butona da sil yazalım. Name kısmına şu an sil butonundayım. O yüzden B T N sil name'ini değiştiriyorum. Güncelleye de B T N güncelle diye isim veriyorum. Birazcık daha şöyle yukarı alabiliriz. En sonunda da bir tane veri tabanından gelen bilgileri gösterebilmemiz için Data Grid View'e ihtiyacımız var. O da data kategorilerinde, bakın burada bunu alıyorum. Şu şekilde koyuyorum. Formumuzu biraz küçültelim. Formumuzun dizaynı bu. Peki veri tabanımız nerede? Veri tabanımızı bakıyoruz. Buradan bakmak yerine yine projemizde sağ tıklayıp Open Folder diyerek buradan veri tabanımızı açalım. Alanlarımızı unutmuş olabiliriz tablomuzdaki. Bakın şu şekilde açalım ve açık kalsın. Dosyamıza gelelim. Burada öncelikli olarak öğren, e, eğer ki veri tabanımızdaki tablolardaki değerleri okumak istiyorsak şuradaki metodu alıyoruz. Grid doldur diye bir metod ismi verdik biz buna. Grid doldur metodu bu formun içinde ya da herhangi bir şeyin içinde değil. Sadece formun içinde olacak. Bakın şuradaki formun içinde olan bir yere yapıştırıyoruz. Buradaki açıklama başka bir veri tabanı içindi. Data source kısmında benim şu an veri tabanımın adı neydi? Hastaneydi. O yüzden hastane olarak değiştireceğim. Select yıldız from kısmındaki öğrenci tablomun adı değil, benim tablomun adı hasta. Buradaki hastayı değiştireceğim. Burayı da değiştiriyorum. Burayı da değiştiriyorum. Şu an grid doldurma işlemi tamam. Bunu, bu metodu form yüklenirken form load kısmında çalıştırmak istiyorum. Böylece veri tabanındaki bilgilerim gelecek. Evet. Bir çalıştıralım. Şu an hastalarımız geldi dikkat edersek. Bu kısım bitti. Kaydet kısmına geldik. Kaydet için kaydet butonuna çift tıklıyorum ve click olayına geliyorum. Dokümanıma geliyorum. Kaydetme işlemi için gerekli olan kodları alıyorum, kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Burada değişecek olan yerler nereleri? Tablomun adı neydi? Hastaydı. Bakın şurada hastaydı tablomun adı. Sonra hasta no, ad ve soyad olarak alanlarım var. O zaman şuradaki kısmı hasta no, Şuradaki alanımın ismi sadece ad. Burada da soyadı ihtiyacım var. Telefon numarası yok. O yüzden bunu siliyorum. üç tane alan olduğunu söylüyorum. Peki bu alanlar nereden gelecek? Bu alanlarımız bizim. Birinci alanımız T X T numaradan gelecek. Diğer alanımız T X T addan gelecek. Buradaki gibi. Burası da soyaddan gelecek. Geri kalan şuradaki telefon kısmı ve virgülle dahil olmak üzere burası yok. Çünkü bizim veri tabanımızdaki tablomuzda başka bir alanımız yok. O yüzden burayı siliyorum. Burayı sildikten sonra kaydetme işleminin düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Hasta numarası girelim üç. Mehmet Dereci diye kaydet butonuna bastığım zaman hastamı kaydettiğini görüyorum. Kaydetme işlemim de bitmiş oldu. Güncelleme işlemini yapmadan önce Data Grid View'de şöyle çalıştırdığım zaman ilgili hastayı tıkladığımız zaman buradaki hastanın bilgilerini sırasıyla ilgili tekstlere gönderme işlemini yapmam gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Yine dokümanlara geliyorum. Data Grid View'ın Cell Enter kısmındaki kodları alıyorum. Kopyalıyorum. Ve bunun Cell Enter olayına gitmem lazım. Dikkat edin. Data Grid View'u seçtim. Olaylar kısmına geliyorum. Cell Enter kısmındaki sağındaki o boşluğa çift tıklıyorum. Cell Enter olayında olduğumuzdan emin olmamız gerekli. Buraya yapıştırıyorum. T X T numara değil, T X T no alanım var. Bunu bu şekilde koydum. Peki burada satır yani indeks numaraları önem arz etmekte. Bunun düzgün bir şekilde çalışabilmesi için öncelikle bunları şöyle yorum satırı içine alıp çalıştırmam gerekli. Bakın şurası sıfırıncı indeks hasta numarasını getiriyor. Birinci indeks adı, ikinci indeks soyadı. Bunu unutmamamız gerekli. Şimdi tekrar kod kısmına geliyorum. Açıklama satırlarını sildim. Birinci, sıfırıncı indekste hasta numarası gelecekti. O yüzden numarayı buraya alıyorum bakın. Birinci indekste hastanın adını çekmem gerekiyor. Onu da buraya koydum. İkinci indekste soyad var. Onu da buraya koydum. O zaman şuradaki üçüncü indeksim zaten yok ve onu da silmem gerekti. Bu işlemi yaptım. Peki geliyor mu? Çalıştıralım.
Mehmet'e geldiğim zaman bakın Mehmet hastası ile ilgili bilgilerimiz bu şekilde gelebilmekte. Bu işlemi yapabildiysek artık güncelleme işlemini de yapabiliriz. Güncelleme işlemi için bir hastanın güncellemesini yapmak için hasta numarasına göre güncelleme yapacağız. Yani hastanın numarasını güncelleyemeyiz. Adını ve soyadını güncelleyebiliriz. Güncelle butonuna basıyorum. Şu an klik olayındayım. Dokümanıma geldim. Güncelleme ile ilgili olan kodları şöyle aşağıya doğru alıyorum. Kopyalama işlemini yapıyorum. Yapıştırıyorum. Burada değişecek olanlar nereleri? Öğrenci tablom yok. Hasta tablom var. Öğrencimizin adı yok. Böyle bir alanım yok. Ad alanım var. Bakın burada bakarak da yapabiliriz. Ad alanını değiştireceğim. Soyad alanını değiştireceğimi söylüyorum. Peki text box'larımız uyum sağlıyor mu? Evet. Çünkü bundaki text box'ın ismi aynı. O yüzden bir problem yaşamayacağım. Şurada virgülden sonra öğrenci telefonu ile ilgili bir kısım var. Benim telefonum olmadığı için ben bunu siliyorum. Evet. Bu şekilde şartıma bakıyorum. O G R no değil. Peki ben neye göre işlem yapacaktım? Hasta no idi. Hemen buraya geliyorum. Hasta no diyorum. Hastanın numarasını da txt no nokta text text box'ından aldığımı belirtiyorum. Bakalım güncelleme yapabilecek miyiz? Veli Demir hastamızın ismini Ahmet Demir olarak değiştirmek istediğimi düşünüyorum ve güncelle butonuna basıyorum. Artık Veli Demir yerine Ahmet Demir yazmakta. Güncelleme işlemi de bu şekilde. Silme işlemi için de S Q L e, komutunu kullanmadan önce hangi kişiyi sileceğimizi karar vermemiz lazım. Ada göre mi sileceğiz, soyadına göre mi, hasta numarasına göre mi? Eğer ada göre silecek olursak birçok Ahmet e, hastamız olabilir ve bunların hepsi silinmiş olur. O yüzden biz genelde hasta numarasına göre silme işlemi yapacağız. Bunun için programımızı bir kapatalım. Silme butonuna tıklıyorum. Klik olayındayım. Doküman, dokümanıma gittim ve buradan silme ile ilgili olan kodları aldım ve yapıştırıyorum. Değiştirecek olan yerler nereleri? Burası benim tablomun adı, hasta. Tekrar edelim isterseniz. Bakın ta, hasta tablomun adı, hastane ise veri tabanımın adıydı. Bu birbirine karıştırmayalım. Buraya tablomuzun adı gelecek.
Öğrenci numarası diye bir alanım yok. Hasta numarasına göre sileceğim için alanımın adını iyi bilmem lazım. Hasta alt çizgi no koymuşum. O yüzden ben de buraya bu şekilde koydum. Text box'ımızın ismi de txt no idi. Bu şekilde silebileceğimizi düşünüyoruz. Çalıştırdım programımı. Mehmet Derece'yi silmek istediğimi düşünüyorum. Seçtim. Seçtiğim anda dikkat edersek hasta numarası otomatik olarak buraya geliyor. Şuradaki kısma. Ve sile bastığım zaman da otomatik olarak buradaki text box'taki rakam neyse ona göre otomatik silme işlemi yapacak. Bu şekilde silme işlemimizi de yapmış oluyoruz. Son olarak belirtmediğimiz ada göre arama işlemi yapma işlemi olabilir. Onu nasıl yapacağız? Buraya bir tane label daha atacağız. Label'ın properties kısmından hasta adına göre ara diye bir ifade yazalım. Ve buraya da yine bir text box koyalım. Text box'ımızın name'ini txt ada göre diye bir isim veriyorum. Burada hastamızın adını yazmaya başladığımız anda S Q L komutumuz çalışacak ve bu çalışmaya göre, yazmış olduğum harfe göre hastalarımızı tek tek sıralamaya başlayacak. Filtreleme işlemi yapacağız. O yüzden çift tıklıyorum ve bu textimizin text changed olayında olduğumu emin olmam gerekli. Buradayken, buradayken bu sefer de şuradaki kodları alıyorum ve yapıştırıyorum. Değişecek olan yerler, şurada okul var. Veri tabanımızın adı hastaneydi. Şurada öğrenci yazıyor. Tablomun adı hastaydı. Öğrenci adı diye geçmiş bir önceki uygulamada ama bizimkisi hastamızın ad alanına göre sıralatacağımı, çekeceğimi söylüyorum. Burada da T X T ada göre ifadesini, yani oradaki text box'ı çekeceğimi, oradaki text box'a göre bir şeyler yapacağımı söylüyorum. Buradan gelen bilgiyi yine hasta diye değiştiriyorum. Evet. F beşe basalım. Yeni bir hasta kabul edelim. Elvan Dumanlı diye kaydediyorum. Başka bir hasta daha kaydedelim.
Meliha Sönmez olsun. Burada arama işlemi için text box'ına geldiğimiz zaman A harfine bastığım anda A ile başlayan bütün hastaları bu şekilde bulabilmekteyiz. Ya da E ile başlayanlar ya da M ile başlayanları bu şekilde bulabilmekteyiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.